Ördeğin yiyişine bakın arkadaşlar. Heh, mikrofonu koydum oraya. Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Şöyle bir karışım yapacağız bakalım. Baharatlı arpa ezmesi, buğday ve kuzu yemi. Tabii bir tane de olmazsa olmaz Jilet Kamil'in yumurtası. Değil mi Koko?
Evet abi.
Evet abi şöyle yumurtamızı da evet kırdık. Bak dölli olduğu şuradan belli oluyor arkadaşlar. Bir tane beyaz ya da siyah nokta olması lazım. Neyse evet şimdi bu yumurtayı yumurtayı aslında kabuğunu da şey etmek lazım ama tabii karışmıyor ondan sonra arkadaşlar. Yumurta kabukları şey oluyor. Şöyle heh, buraya koyduk. Evet arkadaşlar şimdi güzelce ne? Şimdi arkadaşlar şöyle güzelce ne bunu karıştıracağız, tamam mı Kokocan? Evet biraz güzelce ne karıştıracağız bunu. Aslında biraz daha su koyabilirdik değil mi? Arpa ezmesinin az bir şey daha ıslanması için. Lan bir tane mikser mi alsak ya? He Koko? <laughs> Neyse şaka yapıyoruz tabii ki de. Şöyle hemen hayvanlarımız acıktı arkadaşlar. Onun için şöyle güzelce ne bir karışım yapalım dedik. Baharat ne kadar güzel koktu değil mi? Koko istersen sen çek onları abicim hemen. Sen git çek onları. Şöyle içeride arkadaşlar gördüğünüz gibi. Gelmiyor mu daha baş? Şöyle gördüğünüz gibi yavrular da yeme düştü. Aha Tosun geldi. Tosun Paşa ne haber? Ha? Yavrum. Adam adam maşallah var. Neyse şöyle güzelce bir karıştıralım arkadaşlar bunu. Evet tamam. Suyumuzu da koyduk biraz daha. Kova mı delikti lan? Kova delikmiş. Olsun daha iyi. En azından su şey eder. Gel gel Hırço. Hırço gel. Gel bakalım. Dur oğlum sen hayır, sen hayır, sen hayır, sen yeme. Sen hayır. Sen hayır neden? <laughs> Sen hayır, panayır gibi. Panayır. yirmi liraya sahne alıyorum oğlum. <laughs>
Hokkabaz gibi yirmi liraya sahne alıyorum. yirmi.
Heyecanlanma lan dur. <laughs> Beni o adama benzetiyorlarmış. Dark web miydi, Dark web miydi, Deep web miydi? Şöyle evet güzelce ne karışımımızı yaptık arkadaşlar. Hadi bakalım Kokocan. Kovalarımızı aldık. Gidiyoruz abi. Evet. Gel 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 gel. Bak şimdi abi. Tavuk nasıl çağrılır diye sizlere gösteriyorum. Gel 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 gel. Gel çabuk içeri gel. İçeri gel, dışarıda durma gel. Gel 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 gel. <laughs> Topal Ayşe'ye bak ya. Topal Ayşe ne yapıyorsun? Gel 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 gel. Şimdi arkadaşlar şöyle güzelce ne mamamızı verelim. Hadi bakalım. Hah hah. Oğlum sen yeme lan, sen yeme, sen köpeksin, manyak mısın? Sen ne yiyorsun? Gel şuraya da dökelim Kokocan. Şöyle o al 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 al. Gel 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 gel. Hadi dur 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 bekleyin. Oo çok fazla şey ettik. Şöyle hemen. Heh. Topal Ayşe, Topal Ayşe yine mikrofona takıldı. Eyvah gidiyor. Topal Ayşe ne yapıyorsun? Gel kızım gel ha. Ha düzel. Düzel tamam. Şimdi biraz da buğday arkadaşlar şöyle. Biraz da buğday verelim. Şşş. Hırça. Hırça şimdi, şimdi gel buraya. Şimdi şimdi yerim ha. Şimdi yerim ha. Bu yanaklarını ısırırım. Sakın hayvanlara sataşma. Evet şimdi biraz da şöyle arkadaşlar şurada fazla döküldü. Bunu da jilet Kamil'e. Lan mikrofona basmayın. Şunu da jilet Kamil'imize şöyle. Gel kızım gel kızım.
Ah ah. Oha lan, bunlar nasıl bir gaganız var kardeşim sizin ya. Aa, gördün mü nasıl vurdu bana? Üçkağıtçı Jilet Kamil'i salalım mı? Ha? Hemen Jilet Kamil'i salalım mı? Hadi bakalım, yorumlarda görüyorum. Abi Jilet Kamil'i salar mısın diyorsunuz. Al abi. Ah, al size Jilet Kamil'i de salıyorum hadi. Zaten dışarıda horozumuz yok. Tefo şey, iki tane horozu da kestik. Başka da horoz ee, şunu göster. Bir, iki, üç. Bir tane daha ileride var. Dört. Dört tane horozumuz var ama tabii bunlar daha genç yani arkadaşlar. Tamam, Jilet Kamil'in de kapısını açtık. Ördeklerimiz de, bu arada ördekler havuza giriyorlar arkadaşlar. Bak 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 bak, kocaman oldu şerefsizler ya valla. Kocaman olmuşlar. Neyse şöyle biraz da şu kenara şöyle buğday atalım. İyi, güzelce ne yiyin. Güzelce ne yiyin abi. Aynen arkadaşlar, böyle bunlar yesinler. Zaten daha yeni kuzuları çıkarttık. Getirdik tekrardan. Oha lan, ördeğin yiyişine baksana. Ördek ne yapıyorsun ördek? Ördeğin yiyişine bakın arkadaşlar. Heh, mikrofonu koydum oraya. Sesi dinleyelim arkadaşlar. Şu an şu an sesi dinliyoruz. <laughs> Nasıl? Nasıl? Efsane değil mi ya? Şöyle baksanız arkadaşlar. Oo. Şu an tavukların yeme sesini dinliyoruz sizlerle beraber. Evet kızım, konuş. Konuş. Oo, mikrofonu ısırma. Hadi bakalım. Tavukların yeme şekli ve ördeklerin ağız şapırtatmasını duyuyoruz şu anda. Bak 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 bak. Bak bak bak. Allah. Ördek şimdi mikrofonu yemesin. <laughs> Çok güzel ya gerçekten. Ee, efsane arkadaşlar, böyle hayvanlarımızla güzel dakikalar, güzel zamanlar geçirebiliyoruz. Boğazınızda kaldı, boğazınızda. Bak vallahi döveceğim size. Adam akıllı yiyin lan. Şimdi gidelim abi. Tefolara bakalım. Tefolarda yem vardı galiba. Jilet Kamil şu an dışarıda arkadaşlar, gösterelim. Jilet Kamil de orada. Tamamdır. Hadi gidelim bakalım. Bugün e, kaç tane yumurta topladık Gökdeniz? Dünkü yumurta da horoz yumurtası değil. Lohman tavuğumuzun, bir tane lohman tavuğumuzun yumurtasıdır yani de. E, nasıl diyeyim size? He? Videonu mu paylaşacağım? Ha doğru. Arkadaşlar bu arada Gökdeniz'in e, Gökdeniz'e yeni bir kanal açtık. Onu da hemen açıklama, aynen açıklamaya ben bırakacağım. Koko'nun tavukları diye. E, ona da abone olursanız çok güzel olur. Var mı başka senin e, demek istediğin? Aha Tefo çıktı dışarı. Dur. E, evet abi. Tamam, Tefo çıktı dışarı. Ulan şimdi diyecekler bilerek saldın. Bak şimdi gel abi şunu yakalayalım da. Gökdeniz, ben sana mikrofonu veriyorum. Aha yakalıyorum şimdi.
Evet arkadaşlar, kanalıma, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
Oha.
Kaleci Ahmet abi.
Ah kaleci. Kaleci Ahmet. Oğlum bu nasıl bir horoz lan böyle? Ha? Şuna baksana ya maşallah. Demir esirgemeyin arkadaşlar.
Konuş.
Baba gibi bir horoz. Jilet Kamil de dışarıda. Hadi gel gel. Hadi şaka tabii ki de oğlum, öyle şey mi olur lan? Evet şöyle bırakayım arkadaşlar içeriye. Maşallah ya çok da büyük. Yani bir dört, dört kilosu var. dört beş kilo vardır yani. Şöyle biraz da buğday.
Doldurdum. Ya bu yemlikler güzel değil ya.
Kaçak yürüyor abi.
Bu yemlikler var ya, biraz daha şey olabilir aslında. Ee, sen söyle. Ağzı geniş olabilir. Evet, mikrofonu hemen alıyorum arkadaşlar böyle. Şimdi gidelim Jilet Kamil'in yanına arkadaşlar. Güzelce tavuklarımızı besliyoruz. Bütün hayvanlarımızı besledik. Şu üçkağıtçıyı da besledik şunu. Hırço takıl orada. Hayvanlara bir şey yapmıyor Allah'tan. Böyle yanlarına gidiyor, oturuyor. Ama hiç şöyle bir yaramazlığı yok yani. Ha, sultanlara biraz uyuzlu. Onlar da, onlar da herhalde tepesi var diye mi gidiyor sultanlara? Isırmaya çalışmıyor da oynamaya çalışıyor. Evet arkadaşlar, hayvanlarımıza güzel bir karışım ayarladık. İçinde buğday, arpa ezmesi, kuzu yemi ve baharatlar vardı yani. Nane vardı, kekik vardı, kimyon vardı, pul biber vardı. Ee, bir tane de yumurta kırdık içine güzelce. Hayvanlarımıza vitamin olsun. Hatta yorumlarda gördüm ve vitaminsizlikten herhalde küçük bir tane yumurta yapmış demişsiniz. Yok, o e, ya ilk yumurtasıdır ya da e, artık sonda kalmış bir yumurtadır yani. E, sonda kalan, yani böyle zincir gibi düşünün. Halka en arka, en küçük halkada en sondaydı. Onu da yumurtlamış. Tamam, Topal Ayşe e, şu anda biraz şey <laughs> ya bunun gözüne ne yaptık ne ettik yine olmadı ya. Vallahi ama gene de şu anda durumu iyi. Ah al, al kısma. Al ye orada hadi. Hadi. Heh. Ne yapalım abi, yapacak bir şey yok yani, böyle hayvanlarımızda sıkıntılar da olabiliyor. Tabii insan üzülüyor ister istemez ama e, maalesef yapacak bir şey yok. Yani ilacını da veriyoruz. Onu da vuruyoruz. İğnesini de vuruyoruz. Gözüne limon da sıkıyoruz. Tamam mı? Ya ne yaptık ne yaparsam olmuyor diye bir şarkı vardı biliyor musun Emre Aydın'a? Elimi ısırıyor şu anda. Elimi ısırma. Isırma lan. Ne ısırıyorsun oğlum? Allah Allah, parçaladın elimi ya. Neyse arkadaşlar. Bugünkü videomuzda böyle. Gökdeniz'in de kanalını aşağıda açıklama kısmında bırakıyorum. Ee, Gökdeniz'i seven varsa öyle like atar. Bin aboneye geçer değil mi Gökdeniz? Ha, ondan sonra inşallah kardeşim benim. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Lan yavaş lan yavaş.